Merhaba, ben Emre Güngör. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Yazılım Mühendisliği 2. sınıfta okuyorum. Bugün size facade tasarım desenini göstereceğim C Sharp'ta. <clears throat> Buradaki ana amaç yazılımı sadeleştirmek. Burada da gördüğünüz gibi kamera otomasyon uygulaması yaptım. Lens, flash, ayna özellikler gibi nesnelerimiz var. Bunların hepsinin tek tek metodları var kendi. Bir de hepsini kapsayan kamera oluştur diye ayrı bir metodumuz var. Bu sadeleştirmeye yarıyor. Client'ımız direkt olarak bunların hepsini tek tek çağırmak yerine direkt olarak kamera oluşturu çağırıyor ve daha sadeleşmiş oluyor. Hemen yanda da UML diyagramında da görmüş olduğunuz gibi hemen inceleyelim çalıştırıp. Evet, zaten vardı orada. Lens oluşturdu ve takıldı, flash takıldı. Aynalar monte edildi. Özellikler oluşturuldu ekranda kamera başarıyla oluşturuldu. Bu projemde ise adaptör tasarım desenini anlatacağım. Burada kitap sipariş uygulaması yaptım. Bunun amacı ise projeye yeni metodlar ekleyebilmek. Client direkt olarak bir arayüze bağlı. Sadece onu biliyor. Biz yeni bir şey eklemek istediğimizde direkt client'a bağlarsak bu geçersiz olur. Direkt sadece çünkü o arayüzü biliyor. O yüzden arayüzün bağlı olduğuna bağlı. Bağlı olduğu metoda bağlıyoruz yeni metodumuzda ve override komutuyla onu ezdiriyoruz. Hemen gösterelim kodlarda da. İlk önce kitap sipariş var. Virtual olarak tanımlanmış bir şekilde metodumuz. Sonrasında ayrı bir adaptee olarak adaptee yeni eklenen dergi siparişi diye ekledik. Hemen bunu override ettirdik adaptörün içinde. Sonrasında da çağırdığımızda ise client bunu algıladı. Hemen çalıştıralım. Evet, dergi siparişi başarıyla verilmiştir diyor. Ve son konumuz olan Builder tasarım desenine geldik. Burada ise bir kompozit nesne bir ana nesne oluyor. Kompozit nesneyi adım adım oluşturmak istediğimizde bunu kullanıyoruz. UML diyagramında da gördüğümüz gibi bilgisayar üretim bir client'ımız var. Bir builder'ımız var. Bir concrete builder'ımız var. İki tane. Ayrı ayrı türleri, markaları farklı olduğu için mesela bilgisayarların bunları içeriyor. Bir de product var. Şimdi hemen kodlarımıza geç. Ondan önce bunları göstereyim. Marka, bu ekran boyut, işletim sistemi, marka, PC hazırla. Bunda var. Bunda ise ayrı ayrı özellikleri olduğu için ayrı ayrı seçiyor. Ekran boyut seç, işletim sistemi farklı, markası farklı, PC hazırla. Aynı metotlar var ama farklı özellikleri çağırıyor. Hepsini de buradan alıyor. Hemen koda geçelim.
Kodda bilgisayar, burada ilk önce bilgisayarı ayarladım. Marka, işletim sistemi, ekran boyut, bu özellikleri almayı ekledim. <clears throat> Sonrasında burada ayırdım bunları. Dallandırdım. Mac var. Ayrıca Monster Abra diye ayırdım. Bunun Monster Notebook PC markası, bunun Apple. Böyle ayarladım ekran boyutu. Özellikleri tek tek girdim. 17, 15.2, macOS, Windows hepsini ayarladım. Sonrasında ise hepsini burada çağırıyor ve uyguluyor. İkisini de üretiyor. Ayrı ayrı. Hemen inceleyelim. Çalıştırıp. Evet, küçük bir hata oldu. Hemen tekrar çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi marka Apple, işletim sistemi macOS, boyut 15.2 inç. Marka Monster Notebook, işletim sistemi Windows, boyut 17. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhabalar, ben İpek. Singleton ve Factory Design Pattern'larla ilgili yaptığım projeleri sunacağım. Singleton Design Pattern'ı uyguladığım bir kütüphane veri tabanı geliştirdim ben. Buradaki amacım dışarıdan birden fazla instance alınmasını engellemek, bu şekilde belleğin performansının düşmemesini sağlamak. Kütüphane adında class'ımı tanımladım ve metotlarımı tanımladım. Aşağıda hemen insert'te görüntülü adında iki adet metotum var. Daha sonra kütüphane constructor'ı tanımladım ve kütüphane constructor'ını tanımladım ve bunu private yaptım. Çünkü dışarıdan ben durmadan instance almak istemiyorum. Bunun için tek instance aldıracağız kullanıcıya ve şöyle yapacağız. Sabit durumda kütüphane tipinde bir instance metodu tanımladık. Bir de kütüphane tipinde yine sabit durumda bir get instance metodu tanımladık. Burada instance eğer null ise bana instance new kütüphane adında bir instance oluştursun diyor ve instance'ı döndürüyor. Bunu yaptığımız zaman form bir ekranında istediğimiz formlarda, istediğimiz butonların altında bu instance'ı, tek instance'ı tanımlayabiliyoruz ve bellek performansından biz bellek performansının düşmesini engellemiş oluyoruz. Şöyle göstereyim. Bu da benim kütüphane veri tabanım.
Factory Design Pattern'la bir oyun platformu hazırladım. Öncelikle oyunları türettiğimiz bir abstract class'ımız var. Daha sonra ürünlerimizi üretiyoruz. Burada PlayStation platformu, Atari platformu ve bilgisayar platformu adında. Bu sınıflardan nesne üretecek olan Creator sınıfını tanımlıyoruz ve içerisinde factory metot bize istediğimiz tipte nesneyi oluşturup gönderecek bir işleyişe sahip. Burada factory metodun hangi tipte nesne üreteceğine enum yardımcı oluyor. Program.cs'de de istediğimiz nesneyi üretebiliyoruz. Burada UML diyagramları mevcut. Kütüphane veri tabanı UML diyagramında bir private adında instance metot, bir de public adında get instance metodumuz var ve new kütüphane adında bir instance oluşturup bunu return ediyoruz. Daha sonra Factory Design Pattern oyun platformları UML diyagramında 3 adet sınıfımız var. Bunları create ediyoruz ve Factory Design Pattern'a göre uyarlıyoruz.
Merhaba, ben Vural Azer, Manisa Celal Bayar Üniversitesi Yazılım Mühendisliği öğrencisiyim. Bugün sizlere Proxy ve Abstract Factory projelerimi anlatacağım. Şu an anlatacağım uygulama Proxy tasarım desenini örneklendiren bir uygulama. Proxy tasarım deseninin oluşması erişimi uzun süren nesneleri kontrol etmek için kullanılıyor. Servis üzerinde oluşan nesneyi istemci tarafında temsil eden bir vekil nesne oluşturabiliyoruz. İşte Proxy tasarım deseninde yaptığı tam olarak bu aslında. Bu ekran bizim alıcı ürünün belirlenici tasarım ekranı. Bu ekranda bizim kullanıcı adı şifremizin istendiği tasarım ekranı, giriş ekranı daha doğrusu. Bu ekranda bizim giriş interfeysimiz, adet tutucumuz. Burası bizim giriş yapmamız için gereken kullanıcı adı şifremizin tutulduğu ekran. Bu ekranda bizim girmemiz gereken adet sayımızın kısıtlamalarını belirten ekran. Başarılı giriş yapıp yapmadığımızı vesaire, işlemimizin onaylanıp onaylanmadığını gösteren ekranlar. Şimdi programı başlatıyorum. Alacağınız Ethereum adedi işte uyarımız verdi bize. Mesela işte 6, 16 diyeyim. Onayla. Satın almak için bizim giriş yapmamız gerekiyor. Eğer yanlış giriş yaparsam mesela şöyle, şifremiz doğru değil diye hata veriyor. Ama doğru yaparsam İşlem başarıyla gerçekleştirildi. Bu da UML diyagramı. Abstract Factory'yi anlatıyorum. Abstract Factory Pattern Design'da aslında soyut fabrika tasarım kalıbı Türkçesi. Birbirine benzeyen ürünlerin ortak katman üzerinden yönetilmesini sağlıyor bu uygulama. Şimdi bizim burada bir futbol factory adında bir factory'miz var. Ya aslında fabrikaların fabrikası olarak da geçiyor. Çünkü birden fazla fabrikanın deseninin bir arayüzde birleşimi anlamına geliyor. Burada takım factory'miz var, oyuncu factory'miz var. Burada da Fenerbahçe, Barcelona, Dortmund adında class'larımız var. Burada da liglerimizin bulunduğu, işte İspanya Ligi, şurada Türkiye Ligi, Almanya Ligi gibi liglerimizin bulunduğu şeyler var, class'lar var. Şimdi bunun çalışmasını anlatıyorum sizlere. İşte buradan Türkiye Ligi'ni seçiyoruz. Ligi çağır diyoruz. Bize gerekli bilgileri veriyor. Hepsinin içinde tutan bir bilgi veriyor. Bu kadar. Bunu da UML'ini sizlere gösteriyorum.